Ama sen burada hayatı yaşıyorsun.
İşte abi, bak, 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 buyurun, bak ayakların altını. Bu ayaklarına yani bu bu şeyle biz bu, bununla para kazanıyor.
Doğru, doğru.
Çamurun çaylağın içinde.
Doğru. Hak.
Para kazanamıyor yani. Aynı şeyi seneye ekmeye kalksak ekemiyor.
Doğru. Yok burada.
Bu sene üç yüz dönümse seneye aynı şeyleri ekemiyor.
Yok, haklısınız. Bir şey diyemiyoruz.
Abi işçiler de orada, kendimiz de burada.
Şimdi aracılar aracılar para kazanıyor.
Yani ben inan geçen sene battım ya.
Vallahi diyorum bak bin yüz lira eklemiş şu araba.
Battım, patates para etmedi. Ektim şey, geldim burada oğlumla beraber işçilik yapıyorum. Hamallık yapıyorum.
Ya maddi durumu çok iyiydi. Eken diken bir adamdı. Malı, mülkü, traktörü, arabası, her şeyi, borusu, malzemesi eken bir adamdı. Ver bu batağa gidecek para etmedi. Tefeciye bulaştı. Tefeci ne yaptı? Kafaya çöktü. Doğru attı bunu. En sonunda burada işte yıllık oğluna beraber elimle para alacak ikisi. Evini geçindirecek.
O da iyi yani bir sene boyunca elli milyar paraya bakıyor oğlumla mı? Yani bir senede elli milyar neye yetecek bu şartlarda? Zaten her şey ikiye üçe katlamış. Yani millet kimse bilmiyorum artık biz mi? Millet uyuyor mu? Hiçbir şeyden haberi yok mu?
Şurada bir markete gidiyor.